Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta video çekeceğiz. Mega kutu geliyor bana 51. kademede. Göstereyim. Şimdi hiçbir görevim yok ama sağda jetonlarım var 44 tane ve iki kat jeton etkinliği var. O yüzden yani mega kutu gelecek. Hemen maça başlayalım. İlk önce ben en düşük kupamı seçeyim böyle hızlı maçlar atmak için. Mesela Gale'la hemen girelim. Ben böyle direkt kutu kesiyorum ya da ilk önce yanımdaki adamı öldürmeye çalışıyorum, sonra kutu kesiyorum. Böyle böyle direkt kanıyorum yani. Mesela Leonlar. Bunu kesip direkt kutu toplamaya başlayacağım ben. Bir de keserim. Ne yapıyorsun? Leon'u öldürsene. Hı, ölürsün böyle. Leon'u öldürmen lazım senin. 4 kişi kalınca direkt kazanma şeyi sayıyor yani. Supercell sayıyor. İşte Colt var. Gel bakayım. Enerjiyle beni yenmeyi düşünüyor galiba ya. Pot pot. İşte bu. Hala 7 kişi var. 4 kişi kalsın ya. Şu burada ben öldürürüm. Ultim var ya, sıkıntı yok yani. Ah. Bul gelirsen kötü olur. Olur demiştim. Kötü olur demiştim. Hı. Bu ultiyi atarken ben şey yapmayacaktım yani. Ultiyi atmayacaktım yoksa işlemezdi. Mesela ben ona gaza edeceğim. Biraz da yanıma gelse edeceğim. Aha, bye bye. Bye bye. <laughs> Muhteşem bir maçtı, muhteşem. Galiba mega kutu geldi. Hızlıca geldi, ben de hızlıca videoya girdim. Ve 68 tamam geldi. Geldi, hazır olun. Kardeşim hep Mega'dan 7 yazıyor. Bana da bir kez yazsın ya. Hadi açıyorum Mega'yı. Bastım. Okşuyorum ve bastım. Kaç yazıyor? 5 yazıyor ya. Olsun. Mega'dan 5 yazdı. Ay, davet gönder dedim. Allah'ım çok ya.
Ne oluyor? Hı. Tamam. Arkadaşlar biraz daha mı çatalım mesela? Güneş futbolda neyle oynayalım? Biraz gameplay atak. Bununla oynayayım. Girelim. Maça girince başlayacağım diyecektim de girdim. Tamam. Bu yanıma çok güçlü rakipler geldi. Şimdi pat pat öldürdük. Sen de öl. Bu da öldü. Golümüzü de attık. Tamamdır. Çok hızlı bitiyor ya. Kupa kasmış oluruz. Spike öl. Oo, ölmedi. Hı. Ya Nani öldürdü. Bizim takım biraz agresif oynuyor ya. Ben mesela bizim takımı hiç görmüyorum. Nasıl oynuyorlar, ne yapıyorlar hiç görmüyorum. Spike bilmiyor mu benim burada olduğumu? Bilmiyor galiba. Ya da unuttu. Unutması da garip yani. Atalım şu golümüzü hemen. Tamam. Arkadaşlar diğer maça görüşelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza girdik. Karşı takıma güçlü rakipler geldi. Ölebiliriz. Ben topu alıp kaçacağım. Hayır Bibi, neden ittirdin onu? Vereyim şunlara. Atın. İttirik şat atmaya çalışmayın. Ver bana hadi. Tamamdır. Çok kolay geçiyor maçlar ya. Tamam. Bunları tekrar pataklayak. Bana vursun. Yeter ki üçümüze vurmasın. Hı. Pat. Güzel. Ah. Hayır, yemeyelim golü. Birisi yok mu orada? Var galiba. Aynen. Öldürmüşler. Öldürmemişler, hatta almışlar topu. Bunlardan çok gıcık alıyorum ya. Of. Sıyırdı. Of. Vur şuna. Ben öleceğim. Öldüm bile. Neden vurmuyorsun? Ya Mortis iyi oynuyor ama şu an kazanıyoruz. Bu kadar yürüyemem zaten. Hadi. Hadi atarız buradan. Yani çok rahat atarız. Uf. Efsane attı. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza tekrar girildi. Şu an çok iyi maçlar geçiyor. Hep kazanıyoruz. Şu an çok kolay oluyor. Zaten daha AFK.
Kazandık. Hiç görevim de yok. Öyle takılıyorum yani. Maçlar atıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben şunu fark ettim. Her videomda ID'mi göstereceğim diyorum. Göstermiyorum. Bunu da kesin göstereceğim. Göstermezsem yorumlara yazın yani. Abi sen neden göstermiyorsun ID'ni falan diye yazın. Çünkü çok unutanım yani. Videonun sonuna doğru yani hiç aklıma gelmiyor. Ver bana. Of of of. İşte bu. Efsane goldü. Ama adam da iyi trick shot atıyordu. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçildi. Her maç kazanıyoruz ya. <laughs> Çok güzel yani. Güzel bir şey. Kupa kasıyoruz. Yine Spike. Her Spike'ı gördüğümde seviniyorum. Sen öl be. Ah. Öldüm. Ya trick shot atmayın ya. Atmayın trick shot. Supercell'e diyeceğim birden bütün kutuları kaldır diye. Sonra atamayacaklar. Yani çok sinirli bir şey. Trick shot atmaya çalışıyorlar. Hava atmaya çalışıyorlar. Ama atamıyorlar sonra da. Bunun gibi düzgün atacaksınız ya. Bitmiştir. Hızlıca bitsin maç yani. Hiç gerek yok uzatmaya. Ver bana. Of, efsane attı ya. Müthiş bir goldü. Hemen diğer maçımıza geçelim. Rakip güçlü. Sakura Spike'tan ve yıldız gücü olmasından çok korkarım. Bizim takımda olsa çok mutlu olurum ama. Sakura Spike yani ve yıldız güçlü olsa falsolu atış bizim takımda %100 kazanırız yani. Şuna adam trick shot dedi ya. Bizim takım dandik biraz. Karşı takım maşallah yani. Hayır. Aksesuar bas. Hayır bak, hayır. Hayır. Neden? Ya şöyle ya, senin gibi kalecinin de yani. Olmaz böyle. <coughs> Öksürüğüm geldi. Başka neyle gitsek? En düşük kupamı alayım. Carl da yok, ben Carl'la oynamayacağım. Ben neyle oynayayım? Savaş topunda neye gider? Mike al. Yanlış aksesuarı seçtim. Neden?
Mortis geldi. Ben onu öldüremem ki, yanlış aksesuar aldım. Ya ben de o aksesuar varmış gibi oynuyorum. Uf of. Tek attı ya. Öldürürsün adam. Gol. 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 Tamam. Şimdi sevinebilirim. Don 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 don. Mortis yalnız bot oynuyor, bunu söyleyeyim baştan. Of, son anda. Şöyle tehlikeli, çok tehlikeli ultisi var. Olsun, bize işlemez. Yeah. Alın o topu. Benim ultim var. Şuraya pat diye vuracağım. Trick shot da atamazlar. Bam. Nasıl bitti ya? Easy. Ama şu mega kutudan bir şey yazmamız çok kötü oldu ya. Altı yazmamız. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi yani mega kutudan bir şey çıkmadı. Bir de videoyu bitirmeden like atsanız ve aşağıdan yorum atsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Kapatamadım ya, bay bay.